Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, A Y T Edebiyat'ta hedefimiz belli. yirmi dört net yapmak. Bunun için sınava kadar nokta atışı videolarla seni darlamaya, seni dürtmeye devam edeceğim demiştim. Full tekrar videolarla bu yirmi dört net bu sene gelecek, başka bir şey düşünmüyoruz. Hadi gel bakalım bugün yeni bir bilgi cebimize koyalım. Biliyorsunuz son zamanlarda sürpriz olarak halk hikayesini de sormaya başladı. Ö S Y M A Y T Edebiyat'ta kahramanlarını veriyor, yeri veriyor, böyle gizli özellikleriyle soruyor. Dolayısıyla bu videoda önemli olan ve çıkması muhtemel halk hikayelerini birlikte inceleyeceğiz. Hazırsan hadi gel bakalım, ekran değişsin ve senin büyülü hikayen başlasın. Çünkü bu kanalda senin büyülü hikayeni oluşturuyoruz. Hadi gel bakalım sözcükten o büyülü hikaye dönüşmen dileğiyle diyelim. İlk hikayemiz Emrah ile Selvihan hikayesi. Biliyorsunuz Ercişli Emrah vardır. Halk edebiyatına ünlü bir şair. Aslında ona dayanan bir halk hikayesidir diyebiliriz. on yedinci yüzyılın başlarından itibaren sözlü gelenekte yaşatılmış, oluşmaya da başlamıştır. Aşk, sadakat, kahramanlık, mücadele, ayrılık ve kavuşma gibi temalar işlenmiştir. Kahramanlarımıza bakalım. Emrah aşık bir delikanlıdır. Aşkı için yollara düşen kişidir. Selvihan ise Mahmut Bey'in güzelliğiyle meşhur kızıdır ve Emrah'ın aşık olduğu kızdır. Mahmut Bey Selvihan'ın babası Şah Abbas İran hükümdarı ve Selvihan'a göz koyar. Yakup Han ise Emrah'a destek olan bir Türkmen beyidir. Emir Kul Han ise Selvihan'ı zorla nikahlamaya çalışan kişidir. Bu şekilde devam eder. Özetine bakalım. Emrah çocuk yaşta Mahmut Bey'in hizmetine girer ve orada Selvihan'a gönlünü kaptırır. Beyler araya girerek Mahmut Bey kızını Emrah'a vermeye razı eder. Düğün hazırlıkları başlamışken İran hükümdarı Şah Abbas Van'ı kuşatır. Şehri alamayınca işlerinden Selvihan'ı da alarak sarayına götürür. Kızın güzelliğine hayran kalan Şah onu kendisine eş yapmak ister. Selvihan ise aşkına sadıktır ve Şah'tan yedi yıl mühlet ister. Emrah onun esir edildiğini öğrenir ve o saraya doğru yola çıkar. Yolda Türkmen Bey'i olan Yakup Han'la tanışır ve ondan yardım ister. O da ona yardım eder ve Selvihan'ı Emrah'a olan aşkını anlatarak Şah'tan ister. Şah da bunu kabul eder. Ancak Şah'ın mahiyetindekiler buna karşı çıkar. Yani yanındakiler Selvihan'ı da öldürmek isterler. Emrah türlü sınavlardan geçerek sevgilisine kavuşmak için mücadele eder ve en sonunda da zaten kavuşurlar. Mutlu bir şekilde bu halk hikayesi sona erer. Ama tabii ki halk hikayesi olduğu için bazı yerlerde mutsuz bir sonla da bitebilir. Bu kafanızı karıştırmasın. Evet, burada Ercişli Emrah ile Selvihan'ın hikayesini görmüş olduk. Kahramanlar aklına kalsın. Bak Mahmut Bey, Şah Abbas, Yakup Han yardım eden kişidir. Bunlar sorulabilir. Şimdi gelelim Kerem ile Aslı hikayesine. Biliyorsunuz bunu sordu daha önce Ö S Y M. Bir halk hikayesidir. on altıncı yüzyılda oluşmaya başlamıştır halkın arasında sözlü olarak. Aşk, sabır, kader, ayrılık, kavuşamama konularını işlemiştir. Şimdi kahramanlara bakalım. Kerem ile Aslı zaten ana kahramanlardır. Kerem İsfahan padişahının oğludur. Aşkı için diyar diyar gezer. Aslı ise Ermeni bir keşin kızıdır. Güzelle meşhurdur. Ancak e, Hristiyan olduğu için baba kızını Kerem'e vermek istemez. Daha doğrusu annesi aslında araya girer. Neyse, keşiş Aslı'nın babasıdır. Bunun dışında sofular, dervişler, yol göstericiler bu hikayede karşımıza çıkar. Şöyle kısa özetine bakalım. İsfahan padişahı bir gün çocuğu olması için dua eder. Dileği kabul olur ve oğlu Kerem dünyaya gelir. Aynı anda bir Ermeni keşişinde Aslı adına güzeller güzeli bir kızı olur. Çocuklar büyürken aynı medresede eğitim alırlar ve birbirlerine aşık olurlar. Kerem Aslı'yı istemek için ailesini gönderse de keşiş din ayrılığı bahanesiyle bu evliliğe karşı çıkar. Kerem'in inadı ve aşk karşısında çare kızı gizlice kaçırmakta bulur ve diyar diyar gezer. Kerem de bunları takip eder. Tam bulduğunda babası kızı tekrar kaçırır. Neyse, her gittiği yerde izini sürdü. Aslı'dan bir haber alır ama her defasında Aslı'yı bir adım geriden takip eder, kaçırır diyebiliriz. En sonunda Aslı'yı bulur, onunla evlenmeye oldukça yaklaşır. Ancak keşiş kızına büyülü bir gömlek giydirir. Düğün gecesi gömleğin düğmeleri çözülmez olur. Kerem sabrı tükenip ah çekince içinden bir alev çıkar ve onu yakar. Aslı ise Kerem'in küllerin başında kahrolur. Kimi varyantlarda da, yani çeşitli versiyonlarda da kendini yakar ve acıya dayanamayarak ölür. Bu şekilde mutsuz bir sonla biter Kerem ile Aslı hikayesi. Ancak bölgelere göre mutlu bir şekilde biten hikayeler de vardır. Bu sizi şaşırtmasını tekrar söylüyorum. Geliyoruz Tahir ile Zühre hikayesine. Nazım Hikmet'in şiirlerine de konu olmuş bir halk hikayesidir. Ne der Nazım Hikmet? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta aşk için ölmek de ayıp değildir şeklinde başlayan o meşhur şiirini yazmıştır. Neyse, döndük şimdi. Halk hikayesidir. on altıncı yüzyılda oluşmaya başlamıştır. İlahi kader, büyü, sabır, aşk, ayrılık, trajedi gibi konuları işler. Şimdi kahramanlara bakalım. Tahir vezirin oğludur. Aşk uğruna sürgüne ve zindana direnen sadık bir aşıktır. Zühre ise padişahın kızıdır e, ve padişahın eşi vardır. O e, kötü bir karakter olarak karşımıza çıkar ve der ki sen padişahsın, o ise vezirin oğlu. Yani padişahın kızının vezirin oğluyla evlendiği nerede görülmüş şeklinde padişahın sürekli aklını karıştırıp bu aşka, bu birlikteliğe engel olan kötü kişidir padişahın eşi. Bir de derviş karakteri karşımıza çıkar. Şöyle özetine bakalım. Çocukları olmayan bir padişah ve vezir tebdili kıyafetle çarşıyı gezerken yaşlı bir dervişle karşılaşır. Derviş kendisine bin altın verenin muradına ereceğini söyler. Padişah bu sözden etkilenip parayı verir. Sonra bir başka dervişle karşılaşırlar. O da onlara bir elma vererek bu gece yiyin, birinizin kızı birinizin oğlu olacak. İsimlerini Tahir ile Zühre koyun. Evlilik yaşına gelince evlendirilsin. Aksi takdirde aşkları efsane olacak der. Söylenen olur, padişahın kızı Zühre, vezirin oğlu Tahir dünyaya gelir. Beraber büyürler ve zamanla birbirlerine aşık olurlar. Ancak padişahın eşi büyü yaptırarak kocasını Tahir'e düşman eder. Dervişin uyarısına rağmen padişah kızını Tahir'e evlendirmeye razı olmaz. Tahir önce saraydan uzaklaştırılır, sonra Mardin'de bir zindana atılır. Tahir bütün acılara rağmen Zühre'den vazgeçmez. Padişah onu öldürmeye karar verir. İdam edileceği gün iki rekat namaz kılmak için izin ister. Namazın sonunda Allah'a canını alması için dua eder ve dua kabul olur. Tahir oracıkta vefat eder. Tahir'in ölüm haberini alan Zühre aklını yitirir. Onun mezarına gidip feryat ederken orada can verir. Bu şekilde bir kötü sonla hikaye bitmiş olur. Yani bu hikayenin kötü bitmesinin sebebi kötü insanlar, gördüğünüz gibi. Maalesef onlar bir karınca kadar da çokturlar.
Neyse devam edelim. Ferhat ile Şirin hikayesine gelelim. O mesnevi kökenlidir. Hani Hüsrev Şirin hikayesi vardı ya, mesnevisi. Oradan halk hikayesine evrilmiş bir halk hikayesinden bahsediyoruz. Aslında bu hikayenin kaynağı Nizami Gencevi'nin ki İran edebiyatından Hüsrev Şirin adlı mesnevisidir. Bizim edebiyatımıza da tercüme edilmiştir. Daha sonra halk hikayesine geçmiştir. Az önce de vurguladığım gibi aşk, kader, sabır, fedakarlık gibi temalar işlenmiştir. Hemen şimdi bakalım. Ferhat ressamdır, nakkaştır, halktan biridir, çalışkandır, sabırlı, aşkı için her şeyi göze alan kişidir. Şirin güzelliğiyle ünlü, asilzade bir genç kadındır. O da Ferhat'a aşıktır tabi. Mehmene Banu ise Şirin'in ablası ve aşklarına karşı çıkan güçlü bir kadın figürü olarak karşımıza çıkar. Hüsrev Amasya hükümdarının oğlu, sonradan Şirin'e aşık olan ikinci erkek karakterdir. Mesnevi'de hatırlayın. Ve aynı zamanda dadı, koca karı vardır. Onlar da Ferhat'ı yalan söyleyerek ölümüne sebep olan kötü figürlerdir. Yani kötü insanlardır. Şöyle özetine bakalım. Kökeni Nizami'nin Hüsrev Şirin'e dayansa da halk anlatılarında Ferhat hikayenin merkezine alınmış. Hüsrev daha da geri planda bırakılmıştır. Aslında Hüsrev Mesnevi'de, yani orijinal Mesnevi'de daha ön planda olan kahramandır. Ama burada değişmiş gördüğünüz gibi. Horasan'da bir hükümdar olan Mehmene Banu kardeşi Şirin için muhteşem bir köşk yaptırır. Köşkün nakışlarını meşhur nakkaş Behzat'ın oğlu Ferhat yapar ve burada Şirin'e aşık olur ki Şirin de ona aşık olur. Köşk tamamlanınca Şirin önden bir su akmasını ister. Mehmene Banu bu işi başarının muradına ereceğini duyurur. Ferhat Bisütün dağını delerek otuz dokuz günde bu işi başarır. Ancak kız yine kendisine verilmez ve çöle düşer. Bu sırada Amasya hükümdarı Hürmüz Şah Mehmene Banu'yu mağlup eder ve Şirin'i alıp oğlunun karargahına götürür. Hürmüz Şah'ın oğlu Hüsrev de Şirin'e aşık olur. Ferhat ile Şirin'in kavuşması için Ferhat'a tekrar dağ delip su getirme görevi verilir. Bu iş tamamlayacağı sırada dadı kılığındaki kötü kişiler gelip ve Şirin'in öldüğünü ona söylerler. Ferhat da kazmayı başına vurur. Aslında havaya atar, başına düşer ve hayatını kaybeder. Şirin de bu haberi alınca hançerle kendisini öldürür. Bu şekilde mutsuz ve kötü bir sonla halk hikayesi bitmiş olur. Yine kötü insanlar devrede gördüğünüz gibi. Neyse şimdi gelelim Arzu ile Kamber hikayesine ki aynı zamanda son halk hikayemiz. O da halk edebiyatında meşhur bir hikayedir. Azerbaycan, Irak Türkmenlerinde, Kilis'te, Anadolu'da yaygın bir hikayedir. Sadık aşk, toplumsal baskı, anne engeli ve kader gibi temalar işlenmiştir. Şimdi kahramanlarımıza bakalım. Kamber fakir, sadık, onurlu bir aşıktır. Arzu ise beşik kertmesi, asil bir aileden gönlünü Kamber'e kaptıran talihsiz bir aşıktır. Arzu'nun annesi yenge olarak karşımıza çıkar. Tüccar ve oğulları ise Arzu'ya talip olan zengin ve kibirli kişilerdir. Koca karı yalan, hile ve nifakla Arzu ile Kamber'i ayıran kadındır. Yine kötü kişiler devrede. Kamber küçük yaşta anne babasını kaybetmiştir. Amcasının yanına gider ve Arzu ile birlikte aynı evde büyürler ve zamanla birbirlerine aşık olurlar. Ancak Arzu'nun annesi bu aşkı hiçbir zaman Kabullenmez ve onların buluşmalarına engel olur. Onları süt kardeş yapmaya çalışır vesaire. Yani bu aşkı engellemeye çalışır. Ve Arzu'yu da zengin bir tüccara vermek ister. Ancak yine kötü bir koca karı devreye girer ve Kamber'e Arzu'nun öldüğünü söyler. Ancak gerçek kısa sürede ortaya çıkar. Arzu ise istemediği bir evliliğe zorlanır ve Kamber herkese bir bedduada bulunur. Bunlar da kabul olur ve en sonunda Arzu'ya ulaşır ve onu bir gelin olarak kendi eliyle süsler. Ancak ona da beddualar edilir ve Kamber'in düğün günü ayağı at tarafından ezilir, kırbaçlanır, hakarete uğrar vesaire. Yani başına türlü olaylar gelir ve gelin alayının arkasından sürünerek gitmek zorunda kalır. En sonunda Kamber kendini nehre atar. Ancak Kamber Arzu'nun dizinin dibinde hayatını kaybeder ve Arzu da hayatını sonlandırır. Bu şekilde yan yana mezarlar yapılır ve hikaye burada biter. Yani yine mutsuz bir şekilde gördüğünüz gibi halk hikayesi bitmiş oldu. Neyse, burada hangi hikayeleri hatırlamış olduk? Arzu ile Kamber. Sonra bakıyoruz sırasıyla Ferhat ile Şirin. Şöyle geri gelelim. Tahir ile Zühre. Gelelim Kerem ile Aslı ve en başta da Emrah ile Selvi'nin hikayesini ele aldık. Bu hikayelerin özetlerini, kahramanlarını aktardık ki kıyıda kalmış özellikleri ve kişileriyle Ö S Y M sorabilir. Bunu alışkanlık haline getirdi. Buna da dikkat ediyorsun ve Deniz Hoca kanalını takip ediyorsun. Çünkü ne demiştik? Sınava kadar seni darlamaya devam edeceğim. Çünkü hedefimiz yirmi dört net yapmak. Bu noktada sen bu kanalda kal. Bu videoları ben takipte bulun. Çünkü o yirmi dört net gelecek. Bunun için Deniz Hocanız oturmayacak, uyumayacak, çalışmaya devam edecek ama sen de tabii ki bana eşlik edeceksin. Aynı zamanda şu denememden bahsetmek istiyorum. on iki denemede A Y T Edebiyatı baştan sona kadar tekrar edeceğiz ve video çözümlerini YouTube kanalında paylaşıyorum. Mutlaka mutlaka o çözümleri de seyret. Çünkü soru çözmek, deneme çözmek bahane ama konuları tekrar etmek, yeni şeyler öğrenmek şahane. Benim mottom hep bu. Bunu da deneme çözümlerinde vurguluyorum. Dolayısıyla bunlardan mahrum kalma. Öyleyse kendine çok iyi bakıyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Sevgiyle kal.